Alo?
Alo canım. Yoldayım, geliyorum ben.
Ya çabuk ol.
Korkma Menekşe. Yönetimle konuştum ben. Kata güvenlik yolladılar. Eve kimse giremeyecek.
Yine de çabuk gel.
Hayatım tamam. Tamam bir tanem. Bak güvenlik kameralarının kayıtlarını da izleyeceğiz. Nasıl girmiş göreceğiz, tamam mı? Sen yeter ki sakin ol, beni bekle.
Tamam.
Efendim.
Abi hemen benim eve gel.
Ne oldu?
Gelince konuşacağız. Sen çabuk ol.
Halil ne oldu oğlum söylesene. Kötü bir şey mi var? Yoksa Menekşe mi bir şey oldu?
Yok, Menekşe iyi. O da bende. Abicim gel lütfen. Acele et.
Bir daha tarif et bakayım evi. Tamam bulurum.
Ne olmuş?
Bilmiyorum işte acele gel diyor. Hadi ararım sonra seni.
Ararsın değil mi?
Başa dönebilir miyiz? Asansör çıkışından alalım.
Tamam.
Evet, buradan.
Tamam.
İşte anahtar elinde.
Namussuz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Bunun bir kopyasını alacağım sizden.
Tamam efendim. Hemen çıkartırız.
Sağ olun.
Rica ederim.
Mustafa nasıl buldu burayı ya?
Biz de bu sorunun cevabını arıyoruz.
Menekşe için gelmediği belli. Yoksa... Ne diyorum ben ya?
Benim burada olduğumu bilmiyordu. Ses olunca kaçtı. Çanta da elindeydi. Paraları da çalmış. Masaya bırakmıştım ben, oradan almış.
Ne parası bıraktın masaya?
Babam Halil'den para almış. Geri getirmek için geldim.
Başka kimde anahtar vardı Halil?
Zeynep'te.
Hı.
Ya bu evi o buldu. Her şeyle o ilgilendi. Anahtar da onda kalmıştı. Yanındaydı bu akşam, geri aldım.
Kopyalanmış olabilir. Ama Mustafa'nın eline nasıl geçti?
O vermiştir. Bu Zeynep Hanım'ın ilk vukuatı değil. İlkini savuşturdu ama artık kesin belli oldu. Bu kadın o herifle işbirliği yapıyor.
Birbirleriyle nasıl bir bağlantıları var çözemedim. Ama bu iş Mithat Ateş'in işi. Kutuyu ancak o bilebilir.
Bence de. Mustafa kutuyu nereden bilecek ki? Bir de niye ilgilensin ki? Onun derdi belli.